Araç kaldı. Şu anda Kazbegi turundayız. Burada dört beş farklı lokasyona uğrayacağız. Şimdi burada bir kahve ve fotoğraf molası verdik. Şimdi geldiğimiz yerin çok güzel bir manzarası var. İlk durağımızda bu tarzda satış yapılan yerler var. Giyim ya da işte şapka, eldiven vesaire gibi bir şeyler almak isterseniz buradan alışveriş yapabilirsiniz. Ama şapka fiyatı sordum. elli lira gibi bir fiyat söylediler. Bence biraz pahalı. Kazbegi'ne doğru giderken ikinci durağımız Ananuri Kalesi. Burası on altıncı yüzyılda inşa edilmiş. Gürcistan'ın korunmuş en iyi yapılarından bir tanesi. Şimdi içeriği ziyaret edeceğiz. Ananuri Kalesi aynı zamanda Aragvi Nehri Vadisi'nin kıyısında yer alıyor. Şu anda buradan nehri görüyoruz. Aynı zamanda burada Aragvi Hanedanlığı varmış. Hanedanlıklar arası savaşlarda bu bölge kritik bir rol oynuyormuş. on sekizinci yüzyılda kale saldırıya uğramış fakat büyük bir bölümü tahrip edilse de yine de hala ayakta. Günümüzde de bu bölgeye turistik ziyaretler yapılıyor. Kalenin içinde on yedinci yüzyılda inşa edilmiş Dormition Kilisesi var. Kaleye giriş genellikle ücretsiz fakat rehberlik hizmeti almak isterseniz küçük bir ücret ödeyebilirsiniz. Biz bu Kazbegi turunu şehir merkezinden, eski Tiflis'ten aldık. E, fiyatları seksen doksan lira civarındaydı. Ve e, oraya gittiğinizde, işte tur satın almak istediğinizde fiyatlarda işte indirim isteyebilirsiniz, işte pazarlık yapabilirsiniz. Biz en son elli lira gibi bir fiyata anlaştık bu Kazbegi turu için. Tarzdaki araçlarla, bu şimdi bizim aracımız, sizi saat dokuz civarında, dokuz çeyrek civarında alıyorlar ve bu bölgeye getiriyorlar. Bu tur seçeneklerinde araçların modelleri de değişkenlik gösteriyor. İşte Mercedes seçeneği var ya da işte farklı e, model seçenekleri var. Biz Mercedes olanı tercih ettik. Çünkü ya, sabah dokuzda sizi alıyorlar ve akşam saat sekize kadar bu tur devam ediyor. Bence konforlu bir araç seçmeniz e, faydalı olur diye düşünüyorum. O yüzden araç seçiminize de dikkat edebilirsiniz.
Şimdi Gudauri'ye geldik. E, size buradan bahsetmek istiyorum. E, burası kış turizmi açısından dikkat çekici bir yer. E, burada yaşayan insanlar parayı kış turizminden kazanıyorlar. Gürcistan'ın bazı dağ köylerinde devlet desteği sayesinde su ve elektrik ücretsizmiş ya da çok düşük ücretle oluyormuş. E, burada aynı zamanda e, Rus-Gürcü Dostluk Anıtı olarak bilinen bin dokuz yüz seksen üç yılında Sovyetler tarafından yapılmış olan e, bu dev mozaik yapıyı görüyorsunuz. Burası günümüzde işte turistlerin en çok ziyaret ettiği, işte bizim de Reels'larda gördüğümüz en çok fotoğraf çekilen yerlerden biriydi. Bizim turda, e, burayı ziyaret etmek de yer alıyordu. Şimdi Kazbegi'ye doğru yola çıkacağız. Evet, şimdi araç değiştirdik. Farklı bir araçla yola devam ediyoruz. Bizim aracımız, e, Kazbegi'ne gitmek için yeterli değilmiş. E, hem şoförümüz de değişti, aracımız da değişti. Şimdi yukarıya doğru tırmanacağız. Bayağı bir zorlu yollardan geçerek Kazbegi'ne geldik. Gerçekten buzları kıra kıra zorla yukarıya doğru çıktık. Şimdi yukarıda bir kilise var. Oraya doğru çıkacağız. Her taraf buz ve kayıyor. E, yolun bir tarafı da uçurumdu zaten. O yüzden biraz adrenalin dolu dakikalar yaşadık. Ben şu kenardan kenardan tutunarak çıkacağım. Yukarıya çıkmak zor. Yerler kayıyor bayağı. Yani benim de yanımda uygun bir ayakkabı da yoktu. Çıkabilirsem çok mutlu olacağım. Az kaldı. Hava bayağı soğuk. Bayağı soğuk kesiyor. Dedikleri gibi yani. Eldivenlerimi falan taktım. Şapkamı da taktım. Ama yine de bayağı serin. Kiliseye vardık. Şu anda iki bin altı yüz metredeyiz. O manzaraya baksana.
Herhalde gördüğümüz en güzel manzara.
Evet. Gördüğümüz en güzel manzaralardan birisi oldu burası. Yani daha da tepeye zaten nereye çıkabiliriz bilmiyorum. Ama biz zirvedeyiz.
Gergeti Trinity Kilisesi'ndeyiz. Burası on dördüncü yüzyılda inşa edilmiş ve Kazbegi'nin sembolü. Burası iki bin yüz yetmiş metre yükseklikte Kazbek Dağı'nın eteğinde yer alıyor. Buraya ancak dört çarpı dört araçlarla ulaşabiliyorsunuz. Kazbek Dağı Yunan mitolojisinde Prometheus'un zincirlendiği yer olarak da kabul ediliyormuş.
Turumuzun sonuna geldik. E, Tiflis'e geldiğinizde bir gününüzü mutlaka bu tura ayırın. Sadece Tiflis'te şehrin içini, işte restoranları, barları keşfetmek değil de bence bu bölgeyi keşfedebileceğiniz turlara da katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.